Şimdi Uşak Ulubey Kanyonu'nda aşağıya doğru inen merdivenler var. Yani uçurumun bir tık altına iniyorsunuz merdivenlerden. Bence bunu düzenlemeleri çok güzel bir şey. Yani girmek tehlikeli ve yasaktır diyor ama birçok insan girmiş. Ben az önce gördüm. Şimdi sıra bende galiba. Bakalım bizi neler bekliyor. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Ayağınızda bot varsa biraz daha dikkat etmek zorundasınız. Çünkü yerler daha kaygan olabiliyor. Sonunda beni ne bekliyor çok merak ediyorum. Ama yani bu kadar yolu inip gördüğüm şeye değeceğini de düşünüyorum açıkçası. Hızlı yürümeye çalışıyorum. Hemen bir an önce göstermek için. Sonu nerede bitiyor galiba şu ileride bitiyor. Ama orası da çok yakın ya aslında. Galiba orada bitmiyor. Evet, orada bitmiyormuş. Devam ediyormuş. Manzara zaten gördüğünüz gibi çok güzel. Ben de tek başıma geziyorum. Yanımda birisi yok, o yüzden konuşabileceğim kimse olmadığı için habire konuşuyorum, kusura bakmayın. Buradan dikkatli inmemiz gerekiyor. Şöyle etrafı da yavaşça çekeyim, siz de manzaraya şahit olun. Burası gerçekten dünyanın en büyük ikinci kanyonuymuş ve ben gördüğümde böyle çok beğenmiştim. Aşağıdan sular akıyor tabii ama oraya işte gitmemiz çok mümkün değil çünkü çok fazla aşağıda. Burada aslında bir spor dalı falan yapılıyormuş. İşte böyle dağdan dağa böyle bir tane ipe bağlayıp sizi karşıya gönderiyorlarmış. Hani çok korkunç ama çok güzel bir şeymiş aynı zamanda. Onu denemek istiyordum ama rüzgarlı havalarda yapmıyorlarmış. Şu anda da nerede yapıldığını bilmiyorum tam olarak. Yapıyorlar mı? Yani kış mevsiminde olduğu için yapıyorlar mı? Orası da meçhul. Merak ediyorum bakalım. Şuraya halı koymuşlar. Yok, battaniye koymuşlar. Çalışanlarmış. Ben de tarihi bir halı sanmıştım. <laughs> Şöyle onu da göstereyim, merak etmeyin sonra. Yanımdan insanlar geçiyordu, o yüzden videoyu durdurdum çünkü kimseyi çekemem şu an. Öyle bir hakkım yok. Şöyle göstereyim etrafı. Şu aşağıda gördüğünüz su akan o yer. Arkaya doğru gidiyor. Dağın arkasına doğru. Hatta dağın içinden geçiyor galiba. Ve bu yolda burada bitiyor. Yani bence bunu daha da aşağılara doğru devam ettirilebilirmiş. Çünkü gerçekten yani aşağı inmek çok keyifli olurdu ve çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Umarım <laughs> Uşak Belediyesi'ne buradan sesleniyorum. Bu yolu devam ettirirler. Size de şöyle göstereyim. Gelin ve görün abi.